Değerli dostlar, merhabalar. Yine bir MARALFALFA sılajı dolduruyoruz yem karmaya. Sılajımız bu. Silomuz bu. Bunda burada üç yüz dört yüz tona yakın sılaj var. dört yüz tona yakın sılaj var. Karma. Az saman. Az saman. Günlük dört çuval süt yemi. beş yüz altı yüz kilo bir vermede sılaj, yani günlük bir ton, bir iki yüz, bir ton veya bir iki yüz, bir ton iki yüz kilo sılaj veriyoruz dört yüz hayvana. Mücadelemiz böyle devam ediyor. Ben üç dört yıldan beri kullanıyorum bu ürünü. Muhteşem. Bak şu kenarı, e, biz normalinde bu kenardan havuzda naylon çıkmamız gerekiyordu. Naylonu e, böyle üzerine kapatmamız gerekiyordu. Üzerine kapatmadığımız için direkt ben burayı biraz çukur yapıyorum. Arık gibi. E, buraya naylonu yatırıyorum. Bak burada çok az bir çürüme oluyor. Fazla değil. Yani orada üşengeçlik yapmış oluyorum. Onu da yapsam hiçbir çürümesi, mürümesi hiçbir şey yok. Evet, işte kenarlarda yok çürüme. İşte, işte bunlar. Çok az bir renk bozukluğu, o kadar da olur. Sorun değil. Ya şu sılacın güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Şu sılacın güzelliğine bakın. Şu sılacın güzelliğine bak.
İnanır mısınız? Tarlayı tam suyu verilse hiç yem vermeden sadece bu sılaçla yapsak ne güzel olur. Hiç saman maman karıştırmadan. Ama ben kendim bu yıl hayvanları yayılıma götürdüğüm için meraya burada başkalarına sulattım sılajı, bitkiyi. Bitkiyi başkalarına suladınca